Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim açıp beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Evet sevgili arkadaşlar. Sefer'in Doğan'a abi derken Altay'a usta diye hitap etmesi, Memati'nin Çakır'a abi derken Polat'a usta diye hitap etmesi sanırım Doğan'a ileriki bölümlerde veda edeceğiz gibi duruyor. Küçük ayrıntılar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.